Sahada görev yapmışlardı ancak Pirlo da kafileye dahil edildi. Bu maçın, Bologna maçının 38. dakikasında Vucinic sakatlanmıştı. Vucinic de kafilede. Galatasaray maçında Vucinic'in oynayabileceğini söyleyelim. Pirlo'nun oynaması çok zor görünüyor. Tabii taraftarların da havaalanı sakinlerinin de diyelim Juventuslu oyunculara büyük bir ilgisi var. Özellikle Pirlo'ya. Chiellini'ye şu anda gördüğümüz kadarıyla büyük bir ilgi var. Buffon'a büyük bir ilgi var. Ben kameraman arkadaşımız Yavuz Alp'ten rica edeyim Buffon'u da göstersin. Evet, şu anda görüntüde Buffon. İtalyan takımının kaptanı Gianluigi Buffon. Juventus, Türkiye'deki Juventus hayranları da Buffon'la bir fotoğraf çektirmek için yarışıyorlar. Yarın maçın oynanacağı Türk Telekom Arena'da saat 18'de Türkiye saatiyle Juventus Teknik Direktörü Antonio Conte ve sonradan belli olacak bir Juventuslu futbolcu basın toplantısı düzenleyecek. Türk Telekom Arena'da yapılacak bu basın toplantısı ve hemen ardından yine aynı sahada Juventus takımı bir antrenman yapacak ve Galatasaray maçının antrenmanlarını tamamlamış olacak. Salı günü saat 21.45'te Galatasaray'ın gruptaki hayati maçı Juventus'la 21.45'te Star TV ve NTV Spornet'ten canlı yayınlanacak. Bunu hatırlatmış olalım. Ve Juventus kafilesi şu anda kendilerini kamp yapacakları otele götüren otobüse biniyorlar. Ardından da Atatürk Havalimanı'ndan ayrılacaklar. Yarın basın toplantısı ve antrenman gerçekleşecek Juventus adına. Salı